Herkese merhabalar. Kırmızı Kurdele'ye hoş geldiniz. Serimizin adı Condemned oynuyoruz. 3. bölümle karşınızdayız. Ben Poyraz, yanımda Cem arkadaşım var. Oyunu Cem arkadaşımız oynayacak. İyi seyirler.
Metro yerinden başlıyoruz şu an. Poyraz dün oynadığımız bölümde, ikinci bölümde yani o katil X hatırlıyorsan kaçmıştı. Biz de metronun girişine kadar gelip ondan sonra oradan kaçırmıştık. Ondan sonra bölüm geçmiştik. O katil X'i kaçmıştı. Şu an yine onun metroda izlerini arayacağız. Şu an galiba yolumuz bura. Ya şimdi bölüm geçtikçe elimizdeki silahlar gidiyor. Benim elimde bu yoktu. Hiçbir şey yoktu bölüm geçtiğinde. Bunu söktüm bir yerden. Önceki bölümde şu an bakın metro bölümü. Metro sen. Buradan bize ne istiyor? Evet, şurada adam. Bu galiba zor ölüyordu. Şu an ne yapmaya çalıştığını hiç kimse anlamıyor. Tek başına. Zaten kaçtığını hiç kimse görmüyor. Kaçtığını onu görmedim şimdi he. Ben hiç görmedim. Of. Vurduğumda da iyi vuruyor. Of, ödüm koptu. Nerede? Diğeri nerede? Öldü mü lan? Tam ölmüş. Hani diğeri nerede? Biri silahlı. Bu silahlı galiba. Galiba bu silahlı. Evet, öldü. Şu an buraya gireceğiz. Ice Fire lazım buraya da. Canımız az. O buralarda can yoktu galiba. Evet, can varmış. Girin lan.
Yine bildiğimiz gibi böyle karanlık. Aynı bölüm. Şu an bu bizim aradığımız katil X, yani seri katil X'in öldürdüğü adamlar. Şu an biz yine galiba onun birazdan izini takip edeceğiz. Evet, şu an checkpoint aldık. Evet, şu an onu elektriği engellemeseydik bu adam öldürecekti ama engelledik, göremedik. Poyraz yine uçuyordu adam. Engelledik biz de. İkinci bölümde dediğim gibi bunlar bir tek bize saldırmıyor. Şu an katil X'i gördünüz galiba. Yok değilmiş. Bunlar yine ikinci bölümdeki gibi bize hariç saldırmıyor. Kendilerine de saldırıyorlar. Şu an bir yine şu adam çıktı. Şu an ışık çok fena gözümü aldı. Öldün mü? Tamam, öldüler. Can galiba diğer tarafta vardı. Evet, diğer taraftaymış. Her adamın çıktığı yerde zaten hep can oluyor. Zaten silahların hiçbirinde armor yok. Evet, bu lazım olur yine. Evet, şu an bir silahlı bir adam. Shotgun'lı. Mermisi var mı? 3 mermi. 3 mermiyle olmaz. Biz şunu alalım gidelim. Şu an bir tane daha silahlı sıkıyor. Adam kaçtı. Biz buradan geçemiyoruz zaten. Bizim yolumuz bu taraf.
O adamlar bize doğru gelebiliyor ama biz o tarafa doğru geçemiyoruz. Oyun ona izin vermiyor. Arada yolumuz o taraftaysa izin veriyor ama. Şu an bir televizyon, kuş. Şu an kamera gösteriyor. Şu an biri üst katta geziyor galiba. O seri katil X. Şu an o geziyor. Şu an bir tane daha shotgun aldık. Bunun kaç mermisi var yine? 4 mermisi. Burada galiba evet adam çıkıyormuş. Pompalıyı verdiğine göre. Adam zaten kaçtı, görünmedi. Evet, şu an bunda da tabanca var. Biz daha önce öldürdüğümüz adamın elindekini alalım. Galiba evet, yine burada yol yok. Biz yolumuz şu tarafta. Evet, şu an yine hızlı koşmayı kestik. O televizyonda gördüğümüz kamera adam, o katil X buradan geçti. Şu an bir sesler. Evet, şu an checkpoint aldı. Buradan geçiriyor bizi. Ve başladı. Seri katil X galiba bizi itti. Hayır. Şu an bir koruma. Gördüğünüz gibi sadece bana dalmıyor. Öldürmeye çalışmıyorlar. Kendi şeyle yandakilerini de öldürmeye çalışıyorlar. Tamamdır. Başka yok galiba. Şu an bana can lazım. Yine bir Metro Center. Burada yok galiba bir şey. Yolumuz şu tarafta.
Evet, Katil X yine birini daha öldürmüş. Evet, şu an yine checkpoint aldık. Bu tarafta galiba trenin içine giriyorduk. Evet, şu an trenin içine gireceğiz. Katil X trenin içinde. Evet, şu an bir tane daha checkpoint geldi. Evet, Katil X şu an trenin içinde. Biz de trene ulaştık. Yine bildiğimiz gibi bizim karakterimiz o kadar güçlü ki her şeye dokunduğunda söküyor. Bunu da söktü. Şu an metroda ilerliyoruz. Metroyu süren adam bizim araştırdığımız Katil X. Şu an nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum.
Orada.
Oradalar mıydı?
Evet.
Ha. Şu an bayağı bir hızlı gidiyoruz. Evet, şu an yavaşladık. Şunlar geldi yine. Iskaladım. Evet, şu an trenin bir tutunduğumuz yeri parçaladı. Şu an düşebiliriz. Zaten bizim adam bütün her şeyi tuttuğu için bir yere tutunamıyor. Şu an Katil X geliyor. Sarı adam. Evet, şu an trenin üstüne çık diyoruz. Ama o bizi bir daha düşürecek. Oyunun saçmalıklarından biri. O hızla giden trene metrodan düştük ama hiçbir yerimiz kırılmadı. Bir şey olmadı şu an gördüğünüz gibi. Evet, şu an bölüm bitti. Bu bölüm de bitiyor. 3. bölümde. 4. bölüm, 3. bölümümüz bitti. 4. bölümde görüşürüz.